Değerli izleyicilerimiz, Almanya'da yaşayan Stefan Thomas adlı bir bilgisayar yazılımcısının başına gelen olayı şimdi sizlerle paylaşacağım. Biliyorsunuz bu kripto paralar, Bitcoin, altcoin vesaire gibi paralar şu anda dünyada çok revaçta. Türkiye'de bir Bitcoin'in fiyatı yaklaşık iki yüz elli bin lira civarında bir tanesinin fiyatı. Bundan on yıl önce sadece birkaç dolardı. İşte Almanya'da yaşayan bilgisayar programcısı Stefan Thomas bu Bitcoin'leri on yıl önce sadece birkaç dolardan aldı. Şu anki almış olduğu bu Bitcoin'lerin değeri yaklaşık iki yüz yirmi milyon euro. Evet, korkunç bir rakam. Ancak gelin görün ki şu anda Stefan bu paralarına ulaşamıyor. Neden ulaşamıyor? Bunu da hemen sizlerle paylaşmaya çalışayım. Şimdi değerli izleyicilerimiz, bildiğiniz üzere Bitcoin'ler sadece sanal para. İstediğiniz zaman bunları satabiliyorsunuz ve o parayı nakite çevirebiliyorsunuz. Euro'ya, dolara, T L'ye ne isterseniz ona çevirebiliyorsunuz. Ancak bir şifre ile bu paranıza ulaşabiliyorsunuz. Yani internete giriyorsunuz. O sistemde şifrenizi girmeniz gerekiyor. Eğer şifreyi giremezseniz o sisteme, o paralara hiçbir şekilde ulaşamıyorsunuz. Ve eğer şifreyi de unuttuysanız sadece on sefer deneme hakkınız var. on seferden sonra eğer on sefer yanlış yan eğer on sefer yanlış girerseniz bir daha o paralara ulaşamıyorsunuz ve sonsuza kadar o para artık sahipsiz bir şekilde kalıyor. İşte Stefan Thomas da sekiz kez şifresini yanlış girdi ve şifresini hala hatırlamıyor. Sadece iki hakkı kaldı. Yaklaşık iki yüz yirmi milyon euro şu anda havada değerli izleyicilerimiz. Yeri gelmişken bu sanal paralarla ilgili şunu açık bir şekilde söylemem gerekiyor. Bakın değerli izleyicilerimiz, bu sanal paralar hiç güvenli değil. Onu size net olarak söyleyebilirim. Şu anda fiyatları çok yüksek de olsa önümüzdeki yıllarda bu Bitcoin gibi pek çok sanal para ortadan kaldırılacak. Çünkü devletlerin ekonomisini etkilemeye başladığında başta Amerika Birleşik Devletleri olmak üzere buna müdahale edecekler. Onlar kendi sanal paralarını çıkartacaklar ve rekabet ortamı oluşturarak bu Bitcoin'di bilmem neydi bunların hepsini yok edecekler. Çok değil, sadece beş ya da on yıl sonra bu söylediklerimin gerçekleşmiş olduğunu göreceksiniz. O nedenle kısa vadede belki bir yatırım yapmak isteyen olabilir, alsat gibi, ama uzun vadede ben kesinlikle böyle bir şeye para yatırmam. Bunu da doğru bulmuyorum değerli izleyicilerimiz. Tabii ben yatırım uzmanı falan değilim. Tavsiyede de bulunmam bu konularla ilgili.
Ama yeni dünya düzeni dediğimiz şey çoktan başladı. O yeni dünya düzeninin içerisinde yer alan bu bitcoinlerle ilgili de çok müspet yönde haberler almıyoruz. Bunlarla ilgili de dikkatli olmanızı tavsiye ediyorum. Değerli izleyicilerimiz, Almanya'da düşük emekli maaşı olan herkesi çok yakından ilgilendiren bir gelişme var. Bu gelişme temel emeklilik yasası. Nedir peki bu? Eğer bir kişi almış olduğu emekli maaşıyla geçinemiyorsa, hayatını idame ettiremiyorsa ve otuz üç yıl hizmet süresi varsa, yani otuz üç yıl sigortalılık süresi varsa bu kişilerin maaşlarına zam yapılacak. Peki detayları nedir? Hemen bunu sizinle paylaşıyorum. Federal Alman Parlamentosu'nun geçen yıl Temmuz ayında almış olduğu kararla bir Ocak iki bin yirmi bir tarihi itibariyle temel emeklilik yasası hayata geçti. Temel emeklilik aylığı düşük olan emeklilere ek yardım olarak mevcut aylıkla birlikte hesabına bir yeni paranın, ek paranın yatırılması. Hayata geçen bu yasayla kime ne kadarlık bir ek ödeme yapılacak bu kişinin hayatıyla ilgili bir durum. Yani o kişinin yaşamış olduğu hayat incelenecek, gelirleri incelenecek, yaşamı incelenecek ve ona göre de ek bir para ödenecek. Söz konusu yardım takviyesini hak edebilmek için emeklinin en az otuz üç yıl sigortaya tabi süreye sahip olması gerekiyor. Yani otuz üç yıl. Bu süreler neler peki? Hemen onlara da bakalım. Örneğin sigortaya tabi geçen çalışma süreleri, yani bizzat çalıştığı süreler, çocuk yetiştirmeden veya yaşlı veya hasta bakımından dolayı kişi adına kaydedilmiş olan sigorta süreleri, yani çocuklarınıza baktığınız dönem ya da yaşlı hastalarınıza baktığınız dönemlerde bu otuz üç yılın içerisine dahil ediliyor. Bunların yanı sıra hastalık nedeniyle rapor alınan veya rehabilitasyon amaçlı tedavi görülen dönemlerde kişiye dönük ödeneğin devam ettiği sürelerde de sigortalılık süresi içerisine dahil edilecek. Yani bu otuz üç yılın içerisinde yer alacak. Avrupa hukuku ve Almanya ile imzalanan ikili sosyal güvenlik sözleşmeleri kapsamında Türkiye veya başka bir ülkede geçen sigortalılık süreleri de Almanya'da dikkate alındığı için bunlar da temel emekliliği hak etme şartları içerisinde yer alan asgari otuz üç yılın içerisinde yer alacak. Yani Türkiye'deki çalışmalarınız ya da başka bir Avrupa ülkesindeki çalışmalarınız da bu otuz üç yılın içerisinde olacak. Asgari sigortalı çalışmanın yanı sıra temel emeklilik için baz alınan diğer önemli bir kriter ise çalışılan süre boyunca elde edilen gelirin Almanya'daki ortalama gelirin yüzde sekseninin altında olması değerli izleyicilerimiz.
Peki bir diğer önemli soru. Türkiye'ye kesin dönüş yapanların da emekli maaşlarına zam yapılacak mı? Evet, onlar da bu kapsamın içerisine giriyor. Hemen bakalım. Alman Emeklilik Sigortası Kurumu'nun vermiş olduğu bilgiye göre yirmi altı milyon emekli arasında bu kriterlere uyan, yani otuz üç yıl ve az önce saymış olduğum kriterlere uyan yaklaşık bir milyon üç yüz bin emekli var. Yapılan hesaplamalar neticesinde temel emeklilik kapsamı içerisine giren düşük gelirli emeklilerin cebine ayda yaklaşık yetmiş beş euro ek bir para girecek. Temel emeklilikten yararlanmak için herhangi bir başvuru yapmanıza da gerek yok. Sisteme otomatik olarak dahil olacaksınız. Alman emeklilik sistemi herkesin tüm gelirlerini tek tek inceliyor ve önümüzdeki günlerde de bununla ilgili bir açıklama yapılacak, mektuplar gönderilecek. Değerli izleyicilerimiz, bildiğiniz üzere koronavirüsten en çok etkilenen sektörlerden bir tanesi de havacılık sektörü. Adeta şu anda havacılık sektörü can çekişiyor yorumunu yapabiliriz. Binlerce insan işinden oldu, uçaklar kalkmadı. Hala pek çok uçak havalimanlarında yatıyor. İşte bununla ilgili olarak bir haberi şimdi sizlerle paylaşacağım. Frankfurt Havalimanı ile ilgili bakın durumun ne kadar acı olduğunu, durumun ne kadar kötü olduğunu bizlere gösteren bir haber. Almanya'nın en büyük havalimanı olan Frankfurt Havalimanı'nın ağırladığı yolcu sayısı koronavirüs salgını nedeniyle iki bin on dokuza göre yüzde yetmiş üç nokta dört oranında azalarak on sekiz nokta sekiz milyona düştü. Frankfurt Havalimanı'nı işleten Fraport firması işlettiği havalimanlarının verilerini açıkladı. Bu verilere göre Frankfurt Havalimanı'nın iki bin yirmi rakamlarına baktığımızda yüzde yetmiş üç nokta dört oranında bir yolcu kapasitesinin azaldığını görüyoruz. on sekiz nokta sekiz milyon yolcuya gerilemiş vaziyette. Evet değerli izleyicilerimiz, baktığımızda bu rakamlar bize şunu gösteriyor. Havacılık sektöründe çalışan, havacılık sektörüyle ekmeğini kazanan insanların durumu gerçekten çok zor. Devlet teşvikleriyle bir nebze olsun ayakta duruyorlar. Örneğin Lufthansa'dan örnek verelim. Geçtiğimiz ay içerisinde, Aralık ayı içerisinde yaklaşık yirmi bin personelini işten çıkarmak zorunda kaldı. Çünkü uçaklar az önce de ifade ettiğim gibi havalimanlarında yatıyor.